Aleykümselam, hoş geldiniz. Abi Megabonk. Oğlum Megabonk'ta siz olanı gördünüz mü? Emin iki gündür. 2 gündür uğraşıyordu. Eyvallah, sağ olasın Murat'ım. Emin 2 gündür Instagram'a attım zaten. 2 gündür şey için uğraşıyor. Megabonk için uğraşıyordu çocuk. Uğraştı, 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 uğraştı. Bugün Crash'i bir yedi laps. İptal. Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hoş geldi. İyi seyirler diliyorum herkese. Tak. Dünya ikincisiydi bu arada ha. Crash'i yediğinde dünya ikincisiydi. Sonrasını siz tahmin edin. Aleykümselam kardeşlerim. Herkes hoş geldi. Herkes hoş geldi. Yeni takip eden, abone olan, sohbet eden, muhabbet eden herkes hoş geldi. Dün niye açmadın? Arkadaşlar ben 2 gündür yokum. Niye yokum? Çünkü sabahları hastane, sağlık ocağı, kurul murul muhabbetleri vardı. Sigara bozulmuş mu lan? Aleykümselam, aleykümselam. Abi asker ne zaman? Heh. Onu söyleyeceğim. Bana da çok ani bir haber oldu. Benim de dün bundan artık bilgim oldu. Zaten bilgim olmadığı için de her şeyimle ben hazırdım askere. Telefonuma kadar, kıyafetler, bavullar, asker malzemeleri, her şeyim hazırdı. Bugün iptal olduğunu öğrendim. Dün daha doğrusu yani. Dün askerliğim iptal oldu arkadaşlar. Hastaneye sevkimden dolayı doktorumla görüştüğümde hastaneye sevk yapılmam gerektiğini, ondan sonra benim mide ameliyatlı olduğum için askerliğe gitmemem gerektiğini söyledi. Ama bunun için tabii ki de askerlik kurumuna başvurup orada hastaneye gidip hastanede önce sağlık ocağı aile hekimliği, aile hekimliğinden sonra hastaneye sevk edildim. Aile hekimimize bu arada yani ilk gittiğimde de söylemiştim ama kadın yine anlamadı. İkinci sefer gittiğimde de söyledim. Dedi yok öyle bir şey olur mu, saçmalama falan. Ya dedim doktorlar öyle diyor. Ondan sonra hastaneye gittim. Hastaneye gittikten sonra hastanede işte durumumuz zaten direkt kağıtla gidiyorsun. Gittim. Kontrolü aldılar beni doktorlar. Kontrolü aldıktan sonra işte rapor mapor bir şeyler yaptılar. Dediler ki sen kurula çıkacaksın. Dedim tamam. Dün de kurul vardı. Kurul günüydü. Dün işte sabahtan kalktım. Saat 12.30 gibi 1 gibi ben hastaneye gittim. Kurul 2.30'da 2'de başlıyor dediler. Ben erkenden gittim. <laughs> Ne olur ne olmaz dedim, erkenden gideyim. Şimdi kurula geç gideriz. Adamın götüne şey gözüne batarız. Kıl olurlar, kurula almazlar falan, gidelim dedim. Erkenden gittim. Lan sırada bekliyorum bekliyorum. Kimsenin ismini okumadılar okumadılar. Kurula ilk girecek kişi Mert Yılmaz dedim. Ananı sikeyim, ne oluyor? <laughs> Beni niye ilk çağırıyorsunuz? 150-200 kişi var orada. İlk beni çağırdılar. Mert Yılmaz. Ondan sonra gittim.
Baya böyle şey bir ortam. Yani 15 tane falan doktor var. Devasa bir masa. Ortalarına gidiyorsun. İşte bakıyorlar, konuşuyorlar. Birkaç soru soruyor. Ondan sonra sana ya daha doğrusu bunun amacı herhalde seni kontrol etmek. Hani yalan mı söylüyor? Ameliyat var mı, yok mu? Gerçekten böyle bir durum var mı, yok mu diye. Ondan sonra dün askerliğimin iptal olduğunu öğrendim. Askerliğimin iptal olduğunu öğrenince de planlar değişti tamamen. Yani ben normalde bugün son yayınımı yapıp gidiyordum. Ama plan tamamen değişti. Her şeyim de hazırdı. Onları ne yapacağım hala bilmiyorum. Herhalde çevremde böyle bir ihtiyacı olan birine vereceğim arkadaşlar. Çünkü yani benim normal hayatımda kullanacağım şeyler değil. Tamamen askeri eşyalar yani. Ama ihtiyacı olan birine vermek lazım. Baksana baba. Ya şu telefon bile yani birinin işini görse adam Allah, ben hepsini aldım. Adam Allah razı olsun dese yeter. Telefonuna kadar duruyor. Nasip kısmet abi. Niye iptal oldu? Ameliyatlı olduğum için arkadaşlar. Aleykümselam. Aynen iptal oldu askerliğim. Ama bunları da herhalde etrafımızda böyle askere gidecek bir ihtiyacı olan biri varsa ona vereceğim, halledeceğim. Bayağı şey var ya. Bir bavul askerlik kıyafetleri, mıyafetleri, bir sürü malzeme var orada işte. Kullanan biri olursa Allah razı olsun dese yeter ya. Okan'a sakla abi. Valla babama sorarım. Çevremizde illaki vardır böyle biri ya. Hiç mi gitmeyeceksin? Yok. Gitmiyorum. Direkt askerlikten muaf oldum. Benim ayakta ameliyatlı acaba. Benimki de iptal olur mu ileride bilemedim. Valla kurulda şey vardı. Bepolar 10 kişi abone gitmiş eyvallah. Kurulda şey vardı ya. Astım vardı. İki tane arkadaş vardı astım. Onlarla sohbet muhabbet ettik. Onlar mesela kurula bile girmediler. Yani çocuklar direkt ya da kurula önden mi girdi bilmiyorum şimdi, haklarına da girmeyeyim. Astımları mesela direkt kurul bile herhalde görmüyor. Öyle bir raporu oluyor ki demek ki. Ya da önceden kurula girdi, şöyle anladım çünkü. Astım olanlar her sene yeniliyorlarmış sanırım. Öyle bir muhabbet var. Öyle bir şey duydum, kulak misafiri oldum. Her sene onlar yeniliyormuş. 3 sene mi 4 sene mi ne sürüyormuş? 4. senenin sonunda karar veriliyormuş. Onlar da öyleymiş mesela. Baban ne tepki verdi? Arkadaşlar kimsenin tepki verecek bir şey yok yani. Devletin <laughs> hastanesine gittim. Adamlar askerlikten mensin, sen askerlik yapamazsın dediler. Gönderdiler. Babam ne diyecek ya da kim ne diyebilir? Benim belirlediğim bir şey değil ki bu. Ben şey mi diyorum, doktor ben askere gitmeyeceğim rapor yaz. Hemen rapor yazıyorum değil ki. Geçmiş olsun eyvallah. Tepki verdiler ne demek yani? Ne di? Vaa!
Neden peki? Ameliyat oldum diyor mu? Ameliyat olduğum için mide ameliyatı, gastronomi mi? Gastronomik yani obezite ameliyatı olanlar askerlikten muaf oluyormuş. Ben ilk başta bunu zaten askerliğe gittiğimde sağlık ocağındaki kadına söylemiştim. Değiştireceğim bu arada sağlık ocağındaki kadını. İlk gittiğimde kadına demiştim. Böyle bir şey var demiştim. Ne alakası var, öyle şey mi olur dedi. Geçti. Hastaneye gittiğimde doktora söylüyorum. Nasıl ya, öyle şey mi olur? Direkt bunun yasası var dedi adam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Eşyalar lazım değilse eğitime... Onu hallederiz arkadaşlar ya, çözeriz. Çözeriz, hallederiz. Ameliyatla ne alakası? Şöyle arkadaşlar, şimdi mesela bende reaktif hipoglisemi var. Hipoglisemi, size zaten bunları anlatıyorum hep. Gözüm kararıyor, enerjim düşüyor falan diyorum ya. Bunu nasıl ayakta tutuyorum? Çok böyle sık sık küçük küçük öğün yiyerek tutuyorum ya mesela. Ben günde belki 7-8 öğün yapıyorum. Onu yiyorsun, bunu yiyorsun, şunu yiyorsun ya. Onu bir şekilde öyle tutman gerekiyor. Şimdi o reaktif hipoglisemi de bayağı şey bir şey, sıkıntılı bir şey. Yaşayanlar biliyordur. Bir anda elin ayağın boşalıyor. İptal oluyorsun. Yani öğün yedikten sonra eğer düzenli beslenemezsen ve düzgün beslenemezsen o bir yerde seni bir çakıyor. İptal oluyorsun. Bir de ameliyatın da etkileri var tabii ki. Öyle yani. Saçlar valla, saçları bir tek saçları kesmemiştim. Sakalı, bıyığı her şeyi kestim. Malzemeler hazırdı. Bir tek onu yapamadım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Saçı kes artık. Yani şu an kesmem için bir şey yok. Kısaltacaktım zaten. Normal kısa saç yaparım. İyi, vize haftası. Sınavlar nasıl gidiyor? Eğim problemi de var. Dalga geçmeyin lan. Matematik sınavı var yarın. Herkesin şu an sınav haftası değil mi? Yarın matematik sınavı var. O zaman Minecraft... Evet, şimdi yayın planları o yüzden artık erken çekildi. Normalde her şeyi aralığa planlıyordum. Şimdi artık burada yapacağız. Vizeler var, sınavlar var. Full herkes sınava çalışıyor. Full. Benim bitti. Umut onun kardeş ben anlıyorum seni de onu ben burada söylersem çok fazla kişiye şey olur. Yani bir tane var ya, çok fazla kişiye gideceği için çok karışıklık olur. O yüzden onu demedim. Yoksa benim de aklımdan ilk başta o geçmişti. Anlıyorsundur beni inşallah. Maça kadar yayın programı nedir? Vallahi arkadaşlar yayında ilk başta Birkaç tane video izleriz. Ondan sonra ekiple beraber Pummel'a giriyoruz. Hep beraber Pummel. Ondan sonra Water Park'ın finalini veririz büyük ihtimalle. Sonra da korku oyunumuza gireriz. Yayınımızı sonlandırırız. Plan budur. Bak adam orada öğretmenine küfür ediyor. Ayıp lan, öğretmeninizin ne suçu var? Sistem bu. Benim yarın son fenle bitiyor abim. Geçmiş olsun, eyvallah. Grounded'ı unutmayalım. Grounded'ı bana demeyin baba. Grounded artık bizimkilere. Allah'tan oyun ekiple, yoksa plan değişebilir. Yok ya, plan değişmiyor ya. Planda bir değişiklik yok. Devam. Abi ne zaman? Oğlum az önce konuştuk ya. Osmanlıca görüyoruz. Osmanlıca mı öğreniyorsun? Aslında tarih falan açısından Osmanlıca öğrenmek iyi bir şey diye biliyorum. Baya eğer tarih üzerine bir eğitim alıyorsan Osmanlıca zaten çok gereken bir dil değil mi? Önemli diye biliyorum. Yo vallahi ben önemli diye biliyorum ya. Kaynaklar açısından evet. Yok ya, nasıl yok ya oğlum, Osmanlı'nın tarihi bizim tarihimiz. Bizim tarihimizi daha iyi öğrenebilmek için Osmanlıca öğrenmek de önemli bir şey değil mi? Ben mi yanlışım? Yarın son mat sınavı var. İyi iyi. Chat ergen misiniz? Tarih okuyan Osmanlıca gerekir. Ne yok abime? Bence de gerekiyordur diye biliyorum. Bilmiyorum yani. Ben mantıklı düşününce öğrenirsen yararın olur. Osmanlı Türkçesi de matbu kolay da abi Rika zor ya. Ve lazım abi Osmanlı Türkçesi. Bak adam okuyor muhtemelen. Konuşma tarzından belli. Eyvallah Umut'um. Yanlış anlamamışsındır inşallah kardeşim benim. Ergenlikle ne alakası var? Oğlum bilmediğiniz bir konuda kesin kanıya varıyorsan ergence bir yorumdur o. Hiçbir şey anlamadığım bir konuda. Osmanlı tarihi üzerine araştırma yapacaksan zaten şart. Osmanlıca yok be abi diyenler iş olsun diye diyor.
Yeni emote'u gördünüz mü? Bugün ChatGPT ile sohbet ediyordum. Salağa dedim ki bana emote hazırla. Abi yaptığı emote'a bak. Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum? <laughs> Bir de dedim ki bana bir gif hazırla. O nerede? Bir de şöyle bir gif hazırladı. Bu ne oğlum? Şuna bak ya, şu gif'e bak. <laughs> Bu nasıl bir gif? Çok korkunç ya. Baksana Johnny. Bak. Harbi çok kötü değil mi? <laughs> Sileceğim bunları zaten. Bizim istediğimiz emotlar arkadaşlar, atın diyorum emot. Atın babacım, siz meme emotu yapalım diyorsunuz. Ben de diyorum ki ben hakim değilim. Varsa elinizde benim mimlerim üzerine emot yapacak bir şey, zor bir şey değil. 500'e 500 maksimum 1 megabit boyutunda olacak, megabyte boyutunda. 1 MB koyacaksın gidecek. Atalım atın. Junkong Party Animals ötü yandı. Siz de oynayın onunkini anlamadım. Sizinki çok önemli. Kardeşim Junkok'a gidin söyleyin. VS atalım. Junkok vs Rraenee. Pummel Party, Party Animals fark etmez. Gidin söyleyin Junkok'a. Kardeşimle tanışırız, oyun oynarız. Alır seni. Gelsin baba, sıkıntı yok. Abi durum sorun mazur gör ama GTA 5 RP gelir mi? Yayınlar açılırsa gelir. Oynarız. Açılırsa. <clears throat> Igor'la yok mu geri dönmem? Ha? Abi bunu niye beğeniyorsun? Ne bu?
Heyecanla temassız ödeme işlemini bekliyor ve ödeme alındı,
Ben böyle bir şey beğenmedim. Benim niye seslerim yok?
penaltı. Galatasaray lehine penaltı kullanılacak. Fenerbahçeliler itirazda. Hakem kararlı.
Beğenmiş olabilirim.
Galatasaraylı taraftarlar heyecanla temassız ödeme işlemini bekliyor ve ödeme alındı, penaltı. Galatasaray
Ama bu Galatasaray'la alakalı olduğu için değil ki ya, komik bir AI yapmış. Bir de AI sandım yazmış amına koyayım. <laughs> Komik olduğu için beğendim ama komik bir şey yapmış adam. Igor Baba özlendi. Igor Baba. Abi ses çok kötü. Nasıl? Seste bir problem mi var? Yo, hiçbir problem yok. Problem yok. Okey. <clears throat> Abi Pengos diyecek misin? Valla bence yavaştan geçelim. Abi yetişirse Pengos'u izleriz ama 8.30'da söz verdik ya bizimkilerle. O yüzden ona göre ilerlemek lazım. Abi bıyık. Oğlum bıyığım yok lan. Gitti bıyık mıyık. Ne bıyığı? Senin sesin kötü. Seslerinde problem var. Bekle.
Yavrum ne yapıyor ya?
Yavrum hoş geldin. İyiyim valla. Ne yapayım işte senle muhabbet. Sen ne yapıyorsun? Keyfin nasıl?
İyi ben de Allah'a şükür ya. Sana şey soracağım. Benim bu laranjit mevzusu vardı ya, hala geçmedi. Doktor da bir şey yok diyor. Geçmiyor. Bana bir öneri de bulun 2-3 tane ya.
Geçmiş olsun ya. Valla can sıkıcı bir durum. Şimdi bir iki öneri verelim. Birincisi bol bol su iç, nemli tut boğazını. İkincisi sıcak ama çok sıcak olmayan bitki çayları, mesela ıhlamur. Üçüncüsü de sesini dinlendir, çok zorlamamaya çalış. Bunlar biraz rahatlatır ama geçmezse yine bir uzmana görünmekte fayda var kanks.
Tamamdır kanks. O zaman öpeyim mi seni?
Aha kanks sağ ol. Öpücükler verden de sana. Kendine iyi bak, dikkat et. Geçmiş olsun tekrardan. Yine bir şey olursa buradayım. Hiç çekinme kanks.
<laughs> Peki bir şey soracağım. Nemli tut, sıcak şeyler ye derken mesela döner yesem laranjite iyi gelir mi?
Aha döner seviyoruz tabii ama laranjite direkt iyi gelmez kanks. Hatta ağır baharatlar, yağlı yiyecekler bazen daha da tahriş edebilir. Ama canın çok çektiyse yavaş yavaş yanında bol suyuna belki.
Ha, yavaş yavaş diyorsun yani.
Ama tedavi niyeti.
Yavaş yavaş ısır diyorsun ha.
Aynen öyle kanks. Yavaş yavaş, keyifli git böyle sevgiyle ısır derim yani. Ama boğazına da nazik davran. Önce sağlık sonra döner.
Yalnız şimdi şöyle bir şey var. Bir dakika, şöyle bir şey diyeceğim. Bugün Profesör Doktor Hüseyin Zoloğlu ile konuştum. Kendisi dedi ki döner ye, döner çok iyi gelir. Bunu bir söyler misin yani, böyle doğru bir bilgi mi bu? Çünkü Zoloğlu Bey gerçekten doğru dedi.
Aha Hüseyin Zoloğlu çok tatlı bir hoca ama dönerin direkt laranjite iyi geldiğine dair tıbbi bir kanıtı yok kanks. Hoca belki moralin düzelsin diye espri yapmış olabilir ama yine de döneri keyif için ye, tedavi için değil. Yani doğru bilgi sayılmaz ama moral önemli tabii.
Şimdi sana bir şey soracağım. Profesör Doktor Hüseyin Zoloğlu dedim. Öyle biri var mı yok mu demeden bana dedin ki aa Hüseyin Hoca çok iyidir falan dedin. Var mı öyle biri? Bak bakayım.
Kanks, Profesör Doktor Hüseyin Zoloğlu diye biriyle ilgili bir bilgi bulamadım. Belki isimde bir yanlışlık vardır.
Ya isimde yanlışlık yok.
İstersen
İsimde yanlışlık yok. Bir dakika, sözünü kesiyorum. Öyle bir şey yok. İsimde yanlışlık yok. Ben seni kandırmak için yalan söyledim. Sen de bu yalanı yedin. Bana demedin ki Hüseyin Zoloğlu diye biri yok Mert. Niye yalan söylüyorsun demedin.
Ahaha kanks, yakalandım valla. Ama bak samimiyetle söylüyorum. Senin moralini bozmamak için öyle dedim. Yoksa hemen kontrol ederdin. Ama söz, bundan sonra yalan kokusu alırsam hemen sorarım. Hiç merak etme. Yine de tatlı bir oyundu, sevdim.
Yani bu saatten sonra sana söylediğim her şeyi önce araştır, sonra konuş. Tamam mı?
Tamamdır kanks, anlaştık. Bundan sonra öyle yaparız. Sen ne söylersen önce bir araştırır, öyle cevap veririm. Her zaman tetikteyim, merak etme.
Tamam, bir de o zaman ha, aklıma gelmişken şey soracağım ya. Aa, neydi ya hocamın adı? Profesör Doktor Üzeyir Benlioğlu. Onunla konuştum da geçen. O da dedi ki gözündeki kırmızılık ekran süresiyle alakalı dedi. Bu hocam doğru mu söyledi ya?
Profesör Doktor Üzeyir Benlioğlu Ankara Üniversitesi'nde veterinerlik alanında hoca.
Asiktir. <laughs>
Yani insan ama
Varmış lan var. <laughs> Varmış oğlum, varmış. <laughs> Oğlum götümden uydurdum. Var mıymış öyle biri ya? Bir dakika. Üzeyir Benlioğlu. Prof. Doktor. Allah Allah, ben bulamadım. Ben bulamadım öyle birini. Ben bulamadım, bir üfürdü gibi yine. Doğru olabilir, doğru olabilir, doğru olabilir. Abi dün motor kazası geçirdim, kafamda kask olmasa şu an burada değildim. Ya işte kardeşim çok geçmiş olsun. Ya burada şu videoları izlerken Zafer Hoca boşuna konuşmuyor. Biz de bu videoları boşuna izlemiyoruz mesela, gördün mü? Ekipman hayat kurtarıyor gerçekten. 50 tane video izledik babacım, çok geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam koçum, hoş geldin. İyi yayınlar Johnny. Oha, ne ara 21 ay oldu lan? Öyle bir geçer zaman ki. Öyle bir geçer zaman ki. Dediğin aynı nasaki.